Selamun aleyküm. Söz ve Sır kanalına hoş geldiniz. Abdülkadir Geylânî'ye nispet edilen Sırrü'lEsrâr, Ötelerden Haber isimli eserle ilgili hazırladığımız açıklamalı geniş özet çalışmamızın ikinci bölümündeyiz. Bu son bölümünde sizler için faydalı olmasını diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Şimdi çalışmamıza başlayalım. Tevbenin merkeze alınması, Sırrül Esrar'da ilim, marifet ve hakikat bahislerinden sonra fiili başlangıç noktası olarak tevbe öne çıkar. Tevbe, sadece büyük günahlardan dönüş değil, hayat tarzını kökten değiştiren bir yöneliş, hareketi olarak tanımlanır. Burada tevbe üç katmanlı bir yapı olarak sunulur. Günahlardan tevbe, haramları terk, farzların ikamesi, kul haklarının iadesi. Gafletten tevbe, zamanı boşa harcayan, kalbi katılaştıran her türlü alışkanlıktan uzaklaşma. Benlikten tevbe, iyiliklere, ibadetlere ve ilme, nefse pay çıkarmaktan vazgeçme. Bu üçlük, avam havas ehlullah ayrımıyla da örtüşür. Avam için tevbe, açık günahları terk etmektir. Havas için, mubah ve gereksiz meşguliyetlerin kalpte kurduğu hakimiyetten sıyrılmaktır. Ehlullah için ise, gönülde Allah'tan başka her şeye yönelen ince eğilimlerin temizlenmesidir. Tevbenin sahih olması için klasik fıkıh kitaplarında zikredilen şartlar, tasavvufi derinlikle yeniden yorumlanır. Günahı terk, kalpte nedamet, bir daha dönmemeye azim, kul hakkı varsa iade ve helalleşme. Fakat Sırrü'lEsrâr bu şartları sadece hukuki bir çerçeve gibi değil, kalpte gerçekleşen bir yön değişikliği, bir istikamet tazelenmesi olarak ele alır. Tevbenin bir defalık bir olay değil, hayat boyu devam eden bir süreç olduğu vurgulanır. Nefsin katmanlı yapısı sebebiyle insan her yeni idrak seviyesinde geçmiş hallerine dönüp baktığında önceki halini eksik görür. Bu da yeni bir tevbe dalgası üretir. Tevbe böylece salikin bütün seyru sülûkünü kuşatan dinamik bir ilke haline gelir. Kalbin tasfiyesi ve iç temizlik. Tevbe bahisleri doğrudan kalbin tasfiyesi ve tezkiyesiyle bağlantılı anlatılır. Sırrül Esrar'da kalp, ilahi tecellilerin merkezi ve marifetin doğduğu iç mekan olarak ele alınır. Bu mekan kirliyken ne zahir ilmin ne de çok ibadetin gerçek meyve vermeyeceği belirtilir. Kalbi kirleten unsurlar şunlardır. Günah ve isyan, açık haramlar kadar sürekli ertelenen farzlar ve hafife alınan emirler. Gaflet, dünya meşgalelerinin kalbi oyalanmaya mahkum etmesi. Kibir ve uciba, ibadet ve ilimle övünme, kendini üstün görme. Haset, kin, riya, nimet kıskanma, kalpte biriken kırgınlıklar, gösteriş arzusu. Bu kirlerin temizlenmesinde tevbe bir başlangıçtır. Zikir ve murakabe ise devamlı bir yöntemdir. Kalbin tasfiyesi, suyla yapılan maddi temizlikten ziyade ilahi isimlerin tekrarıyla, hataların fark edilmesiyle ve nefsin arzularına dirençle gerçekleşen bir iç temizlik olarak sunulur.
Zikir, dil, kalp ve sır boyutları, eser, zikri üç mertebede ele alır. Dil zikri, kelimelerin tekrarı, gerekli ama tek başına yetersiz. Kalp zikri, kalbin zikre uygun hale gelmesi, anlamla bütünleşmesi. Sır zikri, kesintisiz ilahi huzur bilincinin varlığın merkezinde doğması. Zikir, nefis terbiyesinin en güçlü aracıdır. Tevbe ile boşalan kalp, zikirle doldurulmazsa dünya tekrar o alanı işgal eder. Bu yüzden zikir, boşalan gönül evinin yeniden döşenmesi gibi anlatılır. Kur'an tilaveti, tesbih, salavat ve dua da geniş anlamda zikre dahil edilir. Amaç, günün akışında zikirsiz zaman bırakmamaktır. Yürürken, otururken, iş yaparken bile kalbin bir köşesinde ilahi farkındalığın sürmesi hedeflenir. Namazın zahiri ve batıni boyutu. Eserde namaz, şeriatın ana sütunlarından biri olmakla birlikte, hakikate açılan bir kapı olarak değerlendirilir. Diğer ibadetlerin tasavvufi yorumlarında da temel referans noktası, namazın bu iki boyutlu yapısıdır. Zahiri boyut, vakitlere riayet, kıbleye yönelme, abdest, rükû, secde ve kıraat gibi dış şartlar, namazın bedeni iskeletini oluşturur. Namazın sahih olması için bu şartların eksiksiz yerine getirilmesi zorunludur. Tasavvufi derinlik hiçbir zaman bu zemini hafife almaz. Batıni boyut, huşu, huzur ve kalbin Allah'ın huzurunda olduğunun farkında olması namazın özünü oluşturur. Rükû, aklın ve benliğin eğilmesi, secde, kulun varlığını bütünüyle hiçlik bilincine yatırması şeklinde yorumlanır. Fatiha ve surelerin manası üzerine tefekkür, namazı bir dil hareketi olmaktan çıkarıp kalbin konuşmasına dönüştürür. SırrülEsrâr, zahiri şartları yerinde olsa bile kalbi dağınık bir namaz ile hem zahiri hem batını toparlanmış bir namaz arasında büyük fark bulunduğunu vurgular. Birinci halde sadece farz borcu eda edilir, ikinci halde ise namaz, kulun iç dünyasında bir dönüşüm ve miraç işlevi görür. Bu nedenle namaz, salikin seyir usulükünde sürekli geri döndüğü bir ölçü noktasıdır. Oruç, açlık, nefis terbiyesi ve ince perdeler. Kitapta oruç, sadece Ramazan günlerine mahsus bir ibadet biçimi olarak değil, nefsi dizginleyen geniş bir disiplin olarak ele alınır. Zahiri oruç, imsaktan güneş batıncaya kadar yeme içmeden ve cinsel ilişkiden uzak durma. Bu yön şeriatın zahir hükmü olup vazgeçilmezdir. Batıni oruç, gözün, kulağın, dilin ve kalbin haram ve lüzumsuz meşguliyetlerden uzak durması. Karın açlığının yanında nefsin istemek duygusunun terbiye edilmesi, arzuların sınırlandırılması. SırrülEsrâr'a göre açlık kalbi inceltir, ruhu hafifletir ve tefekkür gücünü artırır. Sürekli tok olan nefsin kalbi katılaştırdığı, gafleti ağırlaştırdığı belirtilir. Bu nedenle oruç, zühd ve sabır eğitimlerinin temel unsurlarından biridir.
Zekat ve infak, malın, bedenin ve ilmin zekatı. Zekat, eserde sadece mali bir vecibe olarak değil, mal, beden ve ilmin tamamını kuşatan bir hak teslimi anlayışıyla ele alınır. Malın zekatı, fakirin hakkı olarak görülen pay, kulun malına karışmış bir emanet gibidir. Bu pay verilmeden mal temiz sayılmaz. Zekatın malda bereket doğurduğu, cimriliği ve dünya hırsını kırdığı vurgulanır. Bedenin zekatı, beden gücünün ibadet, hizmet ve helal emek için kullanılması. Gözün harama bakmaktan sakınması, elin zulme değil yardıma yönelmesi. İlmin zekatı, bilginin uygun ölçüler içinde paylaşılması, ilmin şöhret ve üstünlük aracına dönüşmemesi. Bildiğini yaşamayan alimin sözünde nur ve tesir bulunmadığı uyarısı yapılır. Bu perspektifle zekat, kulun hayatının tüm alanlarına yayılmış bir emanet bilincinin ifadesidir. Mal, beden, zaman ve bilgi, hepsi Allah'ın verdiği ve bir gün hesabı sorulacak emanetlerdir. Hac, yolculuk, ihram ve dönüş metaforu. Sırrül Esrar'da hac, zahiren belirli mekanlar ve menasik üzerinden anlatılırken, batınen hayatın tamamını kuşatan bir yolculuk metaforu olarak yorumlanır. Yolculuk, alışılmış çevreden geçici kopuş, nefsin alışkanlıklarını kırmak için fırsat. İhram, kimliklerden ve dünyevi farklılıklardan soyunma, mahşer gününün küçük bir provası. Tavaf, kalbin hayatın merkezine Allah'ı yerleştirmesinin sembolü. Say, Arafat, Müzdelife, Mina, iç yolculuğun durakları, arayış, bekleyiş, af talebi, nefsin kurbanla sembolik olarak kesilmesi. Bu yorumlar şeriatın zahir hükümlerini değiştirmeyi değil, onları derinleştirmeyi hedefler. Hac, böylece sadece ritüellerden ibaret olmayan, hayatın yönünü değiştiren bir dönüş anlaşması haline gelir. Seyr-u sülûk ve yolcunun temel ilkeleri. SırrülEsrâr, şeriat, tarikat, marifet, hakikat çizgisini bu bölümde seyr-u sülûk diliyle yorumlar. İnsan, ruhlar aleminden dünya gurbetine inmiş, oradan da hakikate dönmesi gereken bir yolcudur. Bu yolculuk, rastgele değil, belirli ilkelere bağlı bir süreçtir. Yolcunun temel ilkeleri, niyetin tasihi, yolun başında niyet, dünya menfaati, makam, itibar, keramet beklentisi gibi unsurlardan arındırılarak sadece Allah rızasına yönelmelidir. İstikamet. Olağanüstü hallerin peşine düşmek yerine emir ve yasaklar çerçevesinde istikrarlı bir hayat sürmek. İstikamet, kerametten üstündür anlayışı bu noktayı özetler. Devamlılık, coşku ve hal değişimlerine değil, az da olsa sürekli ibadete dayanmak. Haller geçicidir, istikamet kalıcıdır. Muhasebe ve murakabe, günlük hayatta nefsi hesaba çekmek, kalbin halini gözetmek, niyetlerin bozulup bozulmadığını kontrol etmek.
Bu ilkeler bireysel bir program gibi değil, Kur'an ve sünnete dayanan bir disiplin ve silsile içinde yaşanması gereken bir çerçeve olarak sunulur. Bu noktada mürşit-mürid ilişkisinin önemi belirginleşir. Mürşit ve mürit ilişkisi. Sırrü'l-Esrar'da mürşit, nefis terbiyesinin güvenli alanı olarak ele alınır. Yolcunun tek başına yürümesi halinde nefis oyunlarına, şeytani vesveselere ve ölçüsüz iddialara açık hale geleceği belirtilir. Mürşitte aranan vasıflar: şeriat ilimlerinde ehliyet, fıkıh, hadis ve tefsirde asgari bir derinlik, helal haram çizgisini sağlam bilmek. Takva ve vera, şüpheliden kaçınan, dünya hırsına kapılmayan bir hassasiyet. Nefs tecrübesi, kendi nefsini terbiye etmiş, riyazet ve sabır eğitiminden geçmiş olmak. İhlas ve tevazu, kendisine nispet edilen halleri sahiplenmeyen, her şeyi Allah'ın lütfu gören bir tavır. Müridin edepleri, teslimiyet, şeriata zahiren teslimiyet, mürşidin rehberliğine batınen bağlılık, ancak körü körüne değil, şeriat ölçüsüyle kontrol edilen bir bağlılık. Edep, huzurda ve yoklukta kalben ve dille saygıyı korumak, mürşidi yüceltmeden rehberliğini ciddiye almak. Sadakat, zor ve sıkıntılı hallerde bile sözünden dönmemek, hallerin geçiciliğine aldanmamak. Sır saklama, yolculuğa ait özel halleri ulu orta paylaşmamak, erken konuşmanın fitne ve gurur üreteceğine dair uyarılar. Eser bu ilişkinin merkezine şeriat ölçüsünü yerleştirir. Şeriata aykırı söz veya davranışlarda bulunan, kul hakkını hafife alan, nefsini büyüten bir kişinin mürşid olamayacağı net biçimde ifade edilir. Sabır, imanın ve yolculuğun direği sabır, eserde sadece musibetlere tahammül değil, seyr-u sülükün taşıyıcı kolonu olarak işaret edilir. Üç alan üzerinde durulur. İtaatte sabır, namaz, zikir, oruç, hizmet gibi ibadetlerde devamlılık, günahı terk etmede sabır, eski alışkanlıklara ve nefsin telkinlerine direnmek. Musibet karşısında sabır, can, mal, sağlık, itibar gibi alanlardaki imtihanlarda taşkınlık ve isyana kapılmadan olana rızayla yönelmek. Sabır, pasif bir katlanma değil, bilinçli bir duruş ve imani bir kararlılık olarak sunulur. Sabırsızlığın ardında kaderi beğenmeme, ilahi hikmete güvenmeme gibi ince itirazların olabileceği vurgulanır. Tevekkül, sebep sonuç ile ilahi kudret arasındaki denge. Tevekkül, sebepleri terk etmek ya da sebeplere mutlak güç vermek değildir. İki hat üzerinde denge kurulur. Sebepleri almak, çalışmak, tedbir almak, meşru yolları takip etmek. Kalbi Allah'a bağlamak, neticeyi sebeplerden değil, ilahi takdirden bilmek. Eser, sebepleri terk ederek tevekkül iddiasında bulunmayı nefse ait bir aldatma olarak gördüğü gibi, sebeplere aşırı güvenip ilahi kudreti arka plana iten anlayışı da eleştirir. Tevekkül, kulun üzerine düşeni yaptıktan sonra sonucu Allah'ın hikmetine bırakmasıyla kalpte itminan doğuran bir hal olarak tanımlanır.
Rıza. Kaderle barışmak rıza, eserde tevekkülden daha ileri bir mertebe olarak ele alınır. Tevekkülde kul neticeyi Allah'a havale eder. Rızada ise gelen netice, görünümü ne olursa olsun içte kabul ve hoşnutlukla karşılanır. Rızanın unsurları, kaderin sahibiyle barışmak, olanın arkasında ilahi bir tasarruf bulunduğunu bilmek, nimette şükür, musibette teslimiyet, sevinçte şımarmamak, sıkıntıda isyan etmemek. Kıyası bırakmak, neden ben sorusundan uzak durmak, imtihanın kişiye özel bir terbiye biçimi olduğunu kavramak. Eserde rıza, kulun kendi arzusunu bırakıp Allah'ın kul hakkında dilediğini tercih etmesini istemek olarak tanımlanır. Bu hal, pasif bir boyun eğme değil, bilinçli, teslimiyetli ve sevgi temelli bir kabulleniştir. Sabırda acı duyulabilir, rızada ise acı mana kazanır, kalpte huzura dönüşür. Fakr, zühd ve kanaat. Fakr, zühd ve kanaat, Sırrü'l-Esrar'ın ana omurgalarından biridir. Fakr, maddi yoksunluk değil, kulun her haliyle Allah'a muhtaç olduğunu idrak etmesidir. Bu idrak, kibri kırar, kul kendi gücünü, ilmini ve ibadetini emanet olarak görmeye başlar. Zühd, zühd dünyayı tamamen terk etmek değil, kalbin dünyaya bağlanmasını terk etmektir. Malın elde bulunması sorun değildir. Mesele, malın kalbe yerleşmemesidir. Nimet geldiğinde sevinçle kibirlenmemek, nimet gittiğinde yıkılmamak zühdün ölçüsüdür. Kanaat, rızkın taksimine dair içten bir kabulleniştir. Helali küçük görmemek, harama el uzatmamak kanaatin işaretidir. Kanaatin zıddı olan tamah, zengin fakir fark etmeksizin kalbi istila edebilir. Eser bu konuda sert uyarılar yapar. Bu üç kavram birbirini tamamlayan halkalar halinde sunulur. Fakr, kulun ontolojik durumudur. Zühd, bu idrakin dünyaya yönelen dış yansımasıdır. Kanaat ise günlük hayattaki pratik tezahürüdür. Velayet, keramet ve istikamet. Eserde velayet ve keramet, aşırılıkları dengeleyen bir üslupla işlenir. Veli, Allah'ın dostu olan kimsedir. Bu dostluğun alameti, şeriata bağlılık, ahlaki güzellik ve kalp safiyetidir. Keramet ise velilerden zuhur eden olağanüstü hallerdir. Fakat önemli uyarılar yapılır. Kerametin gayesi, veliye paye vermek değil, müminlere ibret ve kuvvet vermektir. Keramet velayetin şartı değildir. Kerameti olmayan nice veli olabileceği gibi, görünen hallere rağmen velayet niteliği bulunmayan kişiler de olabilir. En büyük keramet, günah işlememek, şeriata tam bağlılıktır. Bu çerçevede meşhur ilke teyit edilir. İstikamet, kerametten üstündür. Keramet arayışının nefse ait bir tuzak olduğu, nefsin olağanüstü hallerden kendine pay çıkararak üstünlük kurmaya meylettiği vurgulanır.
Velayet, ayrıcalıklı bir sınıfın imtiyazı gibi değil, herkese açık bir kapı olarak anlatılır. Şeriata bağlılık, ihlas, zikir, fakr, sabır, rıza ve muhabbetle yürüyen her kul, velayet dairesine yaklaşır. Ölüm hakikati ve ölmeden önce ölmek çağrısı, Sırrü'l-Esrar'ın son bölümlerinde yaratılış, ruh, nefs mücadelesi ve şeriat, tarikat, marifet, hakikat çizgisi, ölüm ve ahiret perspektifiyle tamamlanır. Ölüm, yolculuğun sonu değil, geçiş kapısıdır. Beden toprağa döner, ruh ise dünyada iman, tevbe ve zikirle kazandığı kıvama göre kabir ve ahiret istasyonlarına doğru yol alır. Bu çerçevede ölüm, dünyayı asıl yurt sanan için dehşetli bir ayrılık, dünyayı gurbet, asıl yurdu Allah'a yakınlık olarak gören için ise kavuşmanın başlangıcıdır. Tasavvuf geleneğindeki ölmeden önce ölmek ilkesi burada merkezi bir yer tutar. Nefsin arzularını kırmak, dünyevi hırsları dizginlemek, benlik iddiasını azaltmak, bunların tamamı küçük ölümlerdir. Bu küçük ölümler, büyük ölümde yaşanacak sarsıntıyı hafifleten manevi hazırlıklar olarak yorumlanır. Dünya hayatında ben demekten vazgeçen ruh, ölüm anında daha hafif ve hazır hale gelir. Kabir, berzah ve yalnızlık imtihanı. Eserde kabir sadece bedenin konulduğu yer değil, ruhun yeni bir hayata uyandığı ilk duraktır. Kabir, dünya ile ahiret arasında kendine özgü kanunları olan berzah alemi olarak anlatılır. Kabir tasvirlerinde öne çıkan temalar. Kabir, ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukur haline gelir. Belirleyici unsur kişinin iman, amel, ahlak bütünüdür. Kabirde yalnızlık, nefsin son perdesi olarak ifade edilir. Dünya hayatındaki bütün roller, unvanlar ve kalabalıklar kabir kapısında sona erer. Kul Rabbi ile baş başa kalır. Dünyada kalbini Allah'a bağlayan, zikri ve tevbesiyle iç dünyasını zenginleştiren için kabir, mutlak karanlık değil, rahmet tecellilerinin görüldüğü bir misafirhane gibi tasvir edilir. Eserde kabir tefekkürü, yaşayanlar için güçlü bir terbiye vasıtası olarak sunulur. Dünya hırsı, gurur, çekişme ve kin gibi duygular, kabir perspektifiyle hızla değerini yitirir. Kıyamet ve hesap bilincinin tasavvufi işlevi, kıyamet sahneleri sadece korkutucu tablolar değil, dünya hayatını ciddiye almaya çağrı niteliği taşır. Kur'an'daki büyük çözülüş sahneleri, insanın geçici olanı ebedileştirme eğilimini kırmak için hatırlatılır. Kıyamet gününe dair esas ilkeler. Hiçbir söz, niyet ve amel kaybolmaz, hepsi kaydedilmiştir. Küçük görülen ameller, niyetin ağırlığına göre mizanda büyük gelebilir. Hesap günü savunmaların çözüldüğü bir gündür. Dil susar, organlar konuşur. Bu tablolar tasavvufi terbiyeye doğrudan bağlanır. İç dünyanın temizlenmesi, niyetin doğruluğu, ihlasın korunması, hesap günündeki ağırlığa göre değerlendirilir.
Eserde hesaba çekilmeden önce nefsi hesaba çekmek prensibi sürekli vurgulanır. Günlük muhasebe, seyr-u sülûkün temel yöntemidir. Mizan, sırat ve amellerin hakiki değeri, mizan ve sırat tasvirleri, amellerin hakiki değerini göstermek için kullanılır. Vurgu üç noktada toplanır. Amelin büyüklüğü değil, ihlası değerlidir. Gösteriş için yapılan büyük hayırlar hafif, ihlasla yapılan küçük ameller ağır gelebilir. Amellerde nitelik ve süreklilik önemlidir. Az ama devamlı olan salih ameller makbuldür. Kul hakları belirleyicidir. Kul hakları ödenmeden mizanda denge kurulmaz. Sırat köprüsü, kulun dünyadaki istikametinin sembolüdür. Dünyada doğruluk, adalet ve temiz kazançla yürüyen kimsenin sıratta yürüyüşü daha güvenli olur. Bu yorumlar, tasavvufi terbiyeyi ticaret, aile, toplum ve günlük davranışlarla birleştirir. Cennet, cehennem ve kurb nimeti. Eserde cennet ve cehennem hem bedeni hem ruhi boyutlarıyla ele alınır. Cennet sadece maddi nimetlerin bulunduğu bir bahçe değil, kalbin ebedi huzur bulduğu, korku ve hüzünden arındığı bir yurttur. Cehennem ise sadece ateş değil, Allah'tan uzak kalmanın, pişmanlığın ve hüsranın yoğunlaştığı bir mekandır. Bu çerçevede kurb, yani Allah'a yakınlık, en yüce nimet olarak öne çıkar. Cennetin zirvesi, ilahi rızaya mazhar olmak ve yakınlık halkasına dahil edilmekle tanımlanır. Klasik literatürde geçen mukarrebun ifadesi bu noktada hatırlatılır. Bu yakınlığın şartı, zahir batın bütünlüğü içinde yaşanmış bir iman ve ihlas hayatıdır. Bu bakımdan, sadece cennet nimetlerine odaklanan karşılık merkezli din anlayışı eksik görülür. Sadece cehennem korkusuyla şekillenen din anlayışı sevgi boyutundan yoksun kalır. Olgun iman, hem haşyeti, derin saygı ve korku, hem muhabbeti bir araya getirir. Cehennem tasvirlerinin amacı korkutmak değil, zulmün, haksızlığın ve nankörlüğün ebedi bir karşılığı olduğunu hatırlatmaktır. Rahmet ve adalet dengesinin korunması eserde önemle vurgulanır. Ölüm ve ahiret bilincinin dünya hayatını dönüştürücü rolü. Ölüm ve ahiret sahneleri sadece geleceğe dair bilgi vermek için değil, dünya hayatını düzenlemek için hatırlatılır. Eserin başından beri inşa edilen insan, kainat, ilahi emir ilişkisi bu perspektifle tamamlanır. Öne çıkan sonuçlar. Ölüm bilinci, dünya hırsını törpüler, mal, makam ve şöhret arayışının anlamsızlığını gösterir. Kabir ve hesap bilinci, kul hakkı hassasiyetini artırır, adalet, merhamet ve affedicilik güçlenir. Cennet ve cehennem tasvirleri, iyilik kötülük seçimlerini sıradan tercihler olmaktan çıkararak ebedi sonuçlu kararlara dönüştürür. SırrülEsrâr, dünya ahiret dengesini tek yönlü bir zühd anlayışıyla değil, dünyanın ahiretin tarlası olduğu bilinciyle kurar. İman, ibadet, ahlak, muhabbet, ilim ve hizmet, ölüm ve ahiret perspektifiyle birleştiğinde anlamlı bir bütün haline gelir.
Eserin Abdülkadir Geylani geleneği içindeki yeri Sırrü'lEsrâr, Abdülkadir Geylani'ye nispet edilen metinler arasında iç dünya eğitimiyle şeriatın zahir hükümlerini birlikte ele alan kuşatıcı üslubuyla öne çıkar. Geylani geleneğinin temel nitelikleri eserde belirgindir. Şeriata sıkı bağlılık, ibadet, helal haram ve kul hakkı konularında tavizsiz duruş. Tasavvufi derinlik, ruh, kalp, sır mertebeleri, marifet ve hakikat bahislerinde yoğun analiz. Güçlü ahlak vurgusu, sabır, tevekkül, rıza, fakr, kanaat, tevazu, merhamet ve adalet. Ahiret bilinci, ölüm, kabir, hesap ve cennet cehennem tasvirleriyle desteklenen bir bütünlük. Bu unsurlar Geylani'nin tarih boyunca sadece tarikat silsilelerinde değil, genel İslami bilinçte de kutup vasfıyla anılmasının temellerini oluşturur. Sırrü'lEsrâr, bu itibarı destekleyen ve sonraki yüzyıllarda şerh edilerek yaşayan bir metindir. Günümüze yönelik işaretler ve sonuç çerçevesi, Sırrül Esrar'da işlenen konular tarihsel bağlamla sınırlı olmayıp günümüze de ışık tutar. Dini hayatın sadece ritüellere indirgenmesi tehlikesine karşı kalp ve nefis eğitimi merkeze alınır. Şeriat ile hakikat arasını açan yaklaşımlar reddedilir. İkisinin aynı hakikatin iki yüzü olduğu vurgulanır. Bilgi yığılması ile marifet arasındaki fark hatırlatılır. Bilginin ahlak ve ibadetle birleşmediği durumda kalpte nur doğmayacağı ifade edilir. Dünya hırsı, tüketim ve gösteriş çağında ölüm ve ahiret tefekkürünün unutulması eleştirilir. Eser bu unutuluşu gidermek üzere güçlü bir hatırlatma işlevi görür. Bütün bu ana çizgiler bir araya geldiğinde Sırrü'lEsrâr ÖtelerdenHaber, Abdülkadir Geylani geleneğinde insanı baştan sona inşa etmeyi hedefleyen, şeriat, tarikat, marifet, hakikat bütünlüğünü koruyan ve dünya-ahiret dengesini ölüm ve perspektifiyle tamamlayan bir tasavvuf klasiği olarak ortaya çıkar. Çalışmamızın sonuna geldik. Umarım bu bölümde gönlünüzde bir karşılık bulmuş, tefekkürünüzü ve ufkunuzu artırmaya vesile olmuştur. Kanalımızın gelişmesi ve bu tür ilmi çalışmaların daha çok kişiye ulaşabilmesi için videomuzu dostlarınıza, arkadaşlarınıza ve sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olup videoya beğeni bırakmanız da bizler için büyük bir destek olacaktır. Tekrar görüşmek üzere. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Selametle.